Merhaba arkadaşlar, sizinle ikinci dersimizle devam ediyoruz. Size küçük bir şeylerden bahsedeceğim ve kodlamaya yavaş yavaş gireceğiz. Ve kodlamaya başlarken herkesin yaptığı print komutuyla başlayacağız. Print komutunu yazıyorum, parantez açıyorum ve parantez açtıktan sonra herhangi bir ya içine kelime yazıyorum ya önceden assign ettiğim, yani bağladığım bir tane kelimeyi ya da herhangi bir şeyi fark etmez yazıyorum. Mesela Atakan kime eşit olsun? Bir tane string'e eşit olsun. String dediğimiz olaysa bir kelimeyi iki tane tırnak içine yazmaktır. Mesela Atakan neye eşit olsun? Ya da bir Atakan dediğimizde benimle alakalı bir şey söylesin hadi. Fark etmez, lamba yazalım. Atakan artık lambaya eşit olacak. Etrafımda gördüğüm ilk şeydi bu arada. Atakan artık lambaya eşit olacak. İki tırnak arasına lamba yazıyorum ve Atakan artık lamba. Atakan eğer print'in içine yazarsam ben bana run dediğimde bakın sağ üstte şurada run Python file diyor. Buna bastığımda bana aşağıda gördüğünüz terminalden lamba çıktısını veriyor. Print komutunun yaptığı şey, tekrar yazıyorum print komutunu. Print yazıyorum. Bakın Visual Studio bana yardım ediyor zaten. Print yazıyorsun sen, ben anladım diyor. Buna tıklayabilirim ya da devam edebilirim. Print yazdım. Parantez açıyorum. Gördüğünüz gibi parantezi direkt kendisi kapatıyor. Ben buraya bunun aynısını da buraya da yazabilirim. Bakın açıyorum. Lamba yazıyorum. Tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi çıktı olarak aynı çıktıyı alıyorum. Print yaptığı tek şey terminale bir şey yazdırmaktır. Peki bu lamba yerine ben Atakan yazarsam peki ne alacağım? Ona bakalım hızlıca. Run diyorum yine. Yine lamba aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi size biraz da işlemlerden bahsedelim. Bu print'in içinde işlemlerden bahsedeceğim. Mesela 3 artı 3 diyelim. Ne verecektir bize? Gördüğünüz gibi 6 verdi. Ya da şöyle diyebiliriz. 9 eksi 5 diyebiliriz. Bunu çalıştırıyorum hemen. 4 verdi. Burada gördüğünüz gibi matematik işlemler yapabilirsiniz. Peki burada yapamaz mıyım? Boşlukta 9 eksi 5 yazıyorum. Bu size hiçbir şey vermeyecektir. Sadece print'in içindeki bize yazdıracaktır. Hatta print'i silelim, kafa karışıklığı olmasın. Tekrar çalıştırdım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yazdırmadı. Burada bizim herhangi bir şey yazdırmadı. Peki şimdi yine print komutumu çalıştıracağım. Print'in içine artık bir de çarpma işlemi yapalım. 9 çarpı 5 diyelim hadi. Çalıştırdım. 45 verdi. Şunu şuradan sileyim.
Gördüğünüz gibi 45 verdi. Bunu ne yaparsanız normal matematik işlemi gibi size verecektir. Peki üst nasıl yapıyoruz? 2 üzeri 3 yapalım hadi. Onun için birinci yerini altına yazmak istiyorsanız o sayıya giriyorsunuz. Sonra üslü ifadesini yapabilmek için iki tane çarpma operatörü koyuyorsunuz ve üsse kaç olmasını istiyorsanız onu giriyorsunuz. 2 üzeri 3. Mesela bunu çalıştıralım bakalım. 8 verdi. Peki bunu değiştirelim. 5 yapalım 3'ü. 32 verdi gördüğünüz gibi. Tamamdır. Üslü ifadesini gördükten sonra bir de şeye bakalım. Karekök nasıl yapıyoruz? Karekök yapabilmek için farklı yöntemler var. Math şeyini kullanabilirsiniz. Library'sini kullanabilirsiniz. Kütüphaneler var arkadaşlar. Bunları sizin environment'ınıza alet ediyorsunuz tabiri caizse. Alet edip onu kendi evinizde kullanabiliyorsunuz. Kısaca böyle anlatayım. Bunu daha böyle visual, böyle sanatsal hale getirirsek. Sizin mesela menemen yapmanız gerekiyor. <clears throat> Sizin mesela menemen yapmanız gerekiyor. Menemeni yapabilmeniz için sizin domatese ihtiyacınız var, soğana ihtiyacınız var, yumurtaya ihtiyacınız var. Peki siz şimdi evinizde dolabı açtınız. Yumurtanız var, çok güzel. Domatesiniz var. Soğan yok. O zaman şimdi A mı olsam B mi olsam diyeceksiniz tabii. Soğansız mı yesem, soğanlı mı yesem? Sonra düşüneceksiniz soğanlı yiyeyim. O zaman soğana ihtiyacım var benim. O zaman diyeceğiz ki import soğan. Tabii ki de böyle çalışmayacak ama import soğan diyeceğiz. Bunun anlamı ne olacak? İleriki dönemlerde göreceğiz. Arkadaşım benim soğanım yok. Bana git soğan al. Ben de o soğanın elini cücüğünü falan yiyebileyim hani. Gideyim onu işlerimde kullanabileyim. Yapacağımız işlem bu olacak. Ama şimdi ona erişemediğimiz için, başlangıç seviyesinde olduğumuz için farklı bir yöntem kullanacağız. Öğrendiğimiz şeyleri farklı şekilde kullanmayı bilmemiz gerekecek. Yani 2 üzeri 5 yerine parantez içinde, kendisi parantezi kapatıyor bu arada, 1 bölü 2 yazacağım. Peki 1 bölü 2 burada ne anlama geliyor? 2 üzeri 0,5 demek 2'nin karekökü demektir. Matematiksel olarak aynı şeydir. Peki çok güzel. Karekökten de bahsettiğimize göre bölme işlemi zaten gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Buraya 10 bölü 2 de yazabiliriz. Bunu çalıştırdığımızda bize 5.0 veriyor. Yani 5. Burada niye 5.0 olarak veriyor? Bölme işlemi olduğu için onu float'a çeviriyor. Çünkü siz buraya 3 de yazabilirdiniz mesela. Bunu yaptığınızda bakın 3.3333 diye gidiyor böyle son olarak bitiriyor.
Bunları tabii sonradan göreceğiz. Değişik değişik hallere çevirebiliriz. Bunu böyle yazmayacağız da mesela 3.3 olarak devam ettireceğiz. Çünkü bu kadar sayıya ihtiyacımız yok. Yani bu kadar sayı dediğim aynı sayı ama işte daha hoş bir şekilde göstereceğiz. Peki şimdi diyelim ki bir tane isim diyelim. İsim değişkenine bir şey atayalım. Diyelim ki YouTube. Peki bu YouTube, bununla biz ne yapacağız? Bu isim değişkeninde ben YouTube'a atadım. Artık isim dediğimiz şey YouTube anlamına gelecek. Şimdi ben mesela istiyorum ki YouTube'un U'sunu alayım ben. Şuradan U'yu almak istiyorum ben. Nasıl yapacağım onu? İsmi yazıyorum. İki tane. Ben dikdörtgen şeklinde parantez açıyorum. Kendiliğinden kapanıyor zaten. Arasına mesela U'yu almam için kaçtan başlamam gerekiyor? Birden başlamam gerekiyor değil mi? Y'yi almak için. Ama burada indeks şeklinde çalıştığımız için 1 değil de 0 yazmam gerekiyor. 1 eksiğini yazıyoruz. Bir tane iki nokta üst üste açtım. Şimdi U'yu alabilmem için şöyle bir trick var burada. Hepimizi sinirlendiren bir olay var burada. Burası indeks gibi değil. Bildiğimiz şekilde yapacağız. 1, 2, 3 diyeceğiz. Üçüncüyü seçip hemen çalıştırdığımızda önce print yapalım bunu. Terminalde görebilmek için dediğim gibi print komutu yazdığımız şeyleri terminale atar. Bunu sizin anlayacağınız şekilde çevirmek istiyorum. Mesela isim değil de işlem yazalım buraya da hadi. Bu işleme de bu yaptığımız şeyi atadım artık. İsmi sıfırdan yani birinci harfinden üçüncüye kadar alıyor ve bunu işleme atıyor. Ben diyeceğim ki bu işlemi de bana print et bakalım. Bunu terminalde çalıştır. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi U aldım. Peki bu U'yu aldığımıza göre farklı işlemler yapmak istiyorum. Mesela sıfırdan yani birinciden başladım. Burayı sildim. Şimdi bakalım nereye kadar alacak. Hepsini aldı gördüğünüz gibi. Şimdi ben diyorum ki B'ye kadar alsın bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'ya kadar alacak. Çalıştırdım. YouTube oldu bakın. E'yi almadı. Peki çok güzel. İsmi bu şekilde parantez içine alıp buradan istediğimi çekebiliyorum. Kendi yarattığım kelimenin içinden. Çok güzel. Peki kelime ekleyebilir miyiz buna? O işlemi de size gösteriyorum. Şimdi şu print işleminin içinde de yapabiliriz bunu. <clears throat> Ama karışmaması açısından işlem bizim işlem anlamında olsun. Hani isim dedim. Bunu yine B'ye kadar alalım. Ama yapacağımız işlem mantıklı olması açısından hadi diyelim ki YouTube değil de MyTube olsun. O zaman U'yu ben ne yapmak istiyorum artık? My yapmak istiyorum. My demek ben demek zaten. O zaman You değil de tube'u alalım. Tube'u alacağız ve my ile birlikte birleştireceğiz. Peki bunu yapmak için de isim dediğimiz buraya 3 yazacağız. Çünkü T'den başlamasını istiyorum. Ve 7.ye kadar almam gerekiyor. Çünkü sonuna kadar alacağım ben bunu. Peki bundan önce ben bir şey yazmak istiyordum. My yazacağım. İki tane tırnak açıyorum. Gördüğünüz gibi. İki tırnağın arasına ne yazmak istiyorsam yazıyorum. Şimdi bunları birleştirme işlemi bu şekilde olmuyor. Bunun arasına bir tane bir operatör koyacağız. Tahmin edeceğiniz gibi artı işareti koydum. Bunun yaptığı şey burada my dediği string'i, kelimeyi, ismi şurada yaptığımız işlemle birleştiriyor ve işlem klasörüne, işlem dediğimiz yani işlem variable'ını atıyor. Pardon, işlem variable'ını atıyor. Ve bu işlem variable da print'in içine atılıyor. Ben yazdım bunu. Bu işlemin içinde direkt terminalde yazılıyor. Çalıştıralım. MyTube oldu gördüğünüz gibi. Bunu siz konfigüre edebilirsiniz. Kafanıza göre istediğinizi yapabiliyorsunuz. Boğazım bayağı kurudu. Bunu eksi yapmaya falan çalışalım bakalım ne alacağız. Gördüğünüz gibi error veriyor. Böyle bir işlem yok diyor. Geçersiz diyor. Unsupported operand diyor kendileri. Şimdi bunları yaptıktan sonra bir tane daha fonksiyondan bahsedip kapatacağım. Length dediğimiz şey, İngilizce'de length dediğimiz şey <clears throat> Python'da len diye kısaltılmış. Türkçe'de de bunun adı uzunluktur. Bize sizce neyi verecek? Len dedim. Bakın tekrar izliyorum. Len dedim. Visual Studio bana zaten gösterdi len. Parantez açtım. Bu parantezin içine neyin length'ini istiyorum ben? Neyin uzunluğunu istiyorum? Genelde kelimelerin uzunluğunu alırsınız. O yüzden kelime ne demek? İki tane tırnak arasına yazılan şeydir. O zaman iki tane tırnağını açtıktan sonra sen buraya istediğini yaz. Böyle kafana göre sayılar da ekleyebilirsin. İki tane tırnak arasında olduktan sonra sayılar da kelime olarak algılanacaktır zaten. Bunun sana ne kadar uzun olduğunu söyleyecek. Çalıştırdım. Söyleyemedi çünkü print ettirmen lazım terminalde açık olması için. Print dedim. Ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 24 verdi. Bunu kendimiz doğrulama açısından hadi küçültelim biraz. Atakan yazdım. Benim adım 6 harfli. O zaman bana 6'yı gördüğünüz gibi verdi. İkinci dersimizde küçük şeylerden bahsettim. İlerleyen dönemlerde daha büyük işlerle devam edeceğiz. Şimdilik bu kadardı. Görüşmek üzere.